Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün doğum günü hediyelerime bakacağız. Ben bazılarına video çekmek için ayırdım böyle. Bir tane böyle bir labubu geldi. Labubu'yu ilk önce açmayı düşünüyorum. Benim zaten labubularım var da e, birlikte açtığımız. Bu da onlara arkadaş olacak. Sonra böyle bir penguen var. Sonra burada böyle bir tane şey var. Burada da böyle bir şey var. Burada bir tane unicorn var. Bu parlıyor şeyin tutunca. Evet arkadaşlar, ilk önce Labubu'yu açıyorum. Bakın böyle bir to energy. Burada bu gerçek bir Labubu arkadaşlar. Burada karakterler Love, Hope bende var bu. Birlikte açmıştık. Serenity, Luck, Happiness, Loyalty, um, Secret. Güzel bir karakter. Bu zaten um, bu siyah. Bence bu gelecek. Bunu çok istiyorum. Ben şunu istiyorum aslında. Neyse arkadaşlar, tamam baktık. Şimdi bu kısmındaki öncelikle bandı açmalıyız. Arkadaşlar ben makasımla açıyorum böyle arkadaşlar.
Açıyorum
Tamam, yaptım. Şimdi açıyoruz böyle. Ben yırtarak açacağım arkadaşlar. Daha kolay oluyor. Yani daha kolay. Açtım. Tamam, poşet çıktı arkadaşlar. Poşetimi çıkarttım. Evet arkadaşlar, açtım. Ben gözümü kapatıp çıkarıyorum. Aa, çok güzel. Lak geldi bana. İnanamıyorum. Çok güzel. Anahtarlığı da içinde. Alalım anahtarlığını. Bu anahtarlık. Buraya bunu takıyoruz. Şöyle taktım. Ha, çok güzel. Çok da tüylüymüş. Evet, bunu açtık. Ve diğer labubularımla arkadaş oldu. Şimdi onları getiriyorum arkadaşlar. Getirdim diğer labubularımı. Arkadaşlar bir tane daha Stitch vardı. İşte labubularım bunlar. Ha, çok güzeller. Bu en pofudu oldu. Evet, labubularımız bunlar. Hoşçakalın. Diğerlerini açmaya başlıyoruz. Evet tamam, ben şimdi buna bakmak istedim. Burada Cookies Cake ile bende bunun fırınlısı vardı. Soslusunu da çok istiyordum. Arkadaşım bana almış. Burada böyle karakterleri var. Ya hepsi çok güzel. Acaba buna hangisi çıkacak? Bunlardan farklılar da çıkabiliyor arkadaşlar. Şimdi ben bunu kesiyorum. Evet, şimdi böyle bir şey çıktı. Bunu buraya yerleştiriyorum. Ve e, peluşumuz bunun altında. Bunu böyle yapıyorum ve biraz takılı kalıyor böyle arkadaşlar. Sonra çıkar, peluşum çıktı. Aa, Aa, kurabiye gibi kokuyor. Yumuşacık. İçinde başka bir şeyimiz yok. Bunu da çıkartalım. <laughs> Tatlı. Bak, bize galiba şu çıktı. Bu çıktı.
Evet, şimdi bu e, Axolotl'lı bir tane e, şey açacağız, oyuncağı burada gördüğünüz gibi. Boynuzu dönüyor. Şimdi ben bunu açıyorum. Çıkarttım. Aa, çok tatlış. Bu kısmı açıyorum. Ben açıktan gözümü kapattım. Aa, çok tatlı bubble tea içen bir Axolotl. Kanatları var. Çok güzel. Şimdi bu. Ha, bu anladım. Bu slime. Bu ne bakalım. Hmm. Benimkinin adı Gilda. Bu Ice Puff. Bu Lulu. Bu Maxi. Bu Candy. Bu da Flowey'miş. İnanamıyorum. Burada da böyle şeyler var ve galiba bu da e, şu en ortadaki şeyin içinde. Onu da çıkarttım. Bandını e, çıkartıyoruz arkadaşlar önce. Açıyorum arkadaşlar ve açtım. Hmm, bana geldi. Bir buradan bakalım. Bana şu çıkmış. Bu. Aha, çok tatlı. Ve sticker. Sticker. Ee, bu o bunun yumurtası. Bu da slime. İçinde böyle yeşil şeyler var. Slime. Bana bu çıktı. Ve de bu çıktı. Evet. Şimdi pengueni açıyoruz. Böyle bir penguen var. Şu tuşuna basınca böyle yapıyor. Evet. Ayrıca yürüyebiliyor da. Burada böyle şeyler var. Bir de burada bir balığı var. Şimdi bunu hemen açıyoruz. Evet, penguenimizi açtık. İki tane farklı modu var arkadaşlar. Birinci modda, yani birinci altından ayarlanıyor modu. Birinci modda şurasına basınca böyle yapıyor. Sonra arkadaşlar diğer modunu alıyorum. Bu modda da böyle balığını yedirince ya da ağzına basınca böyle balığını yeme sesi çıkarıyor. Sonra böyle bir tasması var, burasına takılıyor çünkü yürüyor. Bas, başına basınca karnına basarak da durduruyorsunuz arkadaşlar. Böyle e, kapatma tuşu yok. E, böyle bir tane penguen balığı var.
Hmm, tasması var bir de böyle. Şimdi tasmasını takacağım. Bazen bu arada bırakınca böyle e, sesler falan çıkarıyor ya da uyuyor. Uyuma sesi çıkıyor. Evet, böyle tasmayla da gezdirilebiliyor. Dışarıda falan gezdireceksiniz. Şöyle öyle gezdirebilirsiniz. Evet. Bir de o unicornlu oyuncağı daha sonra başka bir videoda açarız. Çünkü bu videomuz yeterince uzun oldu. Hoşça kalın. Bay bay.